Burası Ziyal.
Evet. Burası Ziyal'daki şeylerin, bu Yamenlerin salakları.
He.
Bu taraf Ziyal, burada Uzun Ali'lerin tarlaları falan var. Ben tam olarak bilmiyorum da.
He.
Bu Gülü olan daire Çamurcuk Çayırı. Onun üstü yani Emin Obası'nı Durmuş dayılar falan. Onlar davarın olduğu Gülü olan dayılar.
Davarın olduğu yer? He, çayır he mi?
Erdoğanlar.
Şu araya, şu karşıya ne diyorlar? Prezent.
Burası neydi ya? Buraya ne diyordu? Hadi orayı unuttum ya.
Şu aşağı şeye ne diyorlar?
Sık, sık.
Sıklık diyorlar he. Şurası sizin karşısı. Evet. Manzara güzel.
Erdoğan'ın kovanları al orada.
He?
Kovanları.
Kovanları alıyordur ya herhalde.
Ha, alıyor.
Bakayım.
Ha, burası Pirasan Çukuru de.
Prezent çukur değil mi?
Karşı taraf.
Hı hı. Evet.